Başkan. Ansar Başkan. Ansar Bey. Biz kime veriyoruz? İki tane daha Cevdet Bey'e verin bir tane.
Bunu da bayana verelim. İçimizde bayan var. Serçava.
Bunu da bayan bayan
Bunu da diğer bayana ver.
Onu da diğer bayana verelim.
Hayratına serçava.
Biraz geniş alabilir miyiz? Görüntü almamız lazım. Biraz geniş alabilir miyiz? Biraz daha geniş alabilir miyiz?
Pasaport kontrolleri olacak mı? Ee, Seyda Keremkin pasportu nişan kın emi derbaz.
Malumunuz iki hafta önce Irak'a, Irak'ın üç kentini ziyaret etmiştik. Bugün de e, misafirlerimiz davetimiz üzerine ülkemize giriş yaptılar. altmış dört tane turizm seyahat ajantasını Hakkari ilimizin infosu için getirdik. dört günlük bir program hazırladık. Üç gece konaklamalı. E, tarihi değerlerimizi, öğren yerlerimizi göstereceğiz. Gastronomimizin tanıtımını yapacağız. Nasipse son günde e, gümrük kapısında yine kendilerini uğurlayacağız. E, bu tanıtım infoları e, çok kıymetli bizim sektörümüz için. Hakkari'de turizmde hak ettiği yere gelsin diye mücadele ediyoruz. E, malumunuzdur yaklaşık bir buçuk ay önce İran İslam Devleti'nden yüz bir turizm acentası getirmiştik. Bugün de Irak'tan getirdik altmış dört tane turizm seyahat acentası. Nasipse dokuzuncu ayda da bir kültür, Türkiye e, turizminde e, metropol şehirlerde e, kültür turları yapan e, turizm seyahat acentalarını davet edeceğiz. E, böylelikle Hakkari'de turizmde hak ettiği yere gelecek diye düşünüyoruz.
Üzümlü Gümrük Sınır Kapımızda altmış dört kişilik bir Irak heyetini karşılıyoruz. Ee, geneli seyahat acenteleri, kültür müdürleri, e, turizm müdürleri Hakkari'yi tanıtıp Yüksekova, Şemdinli, Çukurca ilçelerimizde Bir gezi yapmalarını, tarihi yerlerimizi, gezilecek yerlerimizi göstermemiz ve ileriki dönemlerde buraya turist çekmek, turizm çekmek ve bu turistlere Hakkari'mize, esnafımıza, halkımıza katkı sağlamasını, ekonomik olarak güçlenmek istiyoruz. Yani e, iki ülkeye sınır bir iliz. İki tane kapımız var. Hatta üç tane kapımız var. Bu kapılardan istifade edip Hakkari ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, turizm grubunun bir çalıştayı bu. Platforma dönüştürülmüş bu çalıştay önce İran sonra Irak infolarını gerçekleştirdik. Bu çalışmanın yegane amacı bölgemizi e, turizme kazandırmak, tanıtmak. E, her e, söylemde dile getirdik bunu. Sadece bu çalıştayın bu platformla bitecek bir iş değil, sürdürülebilir olması lazım. Biz bu anlamda herkesten destek istiyoruz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi arkamızda altmış dört kişilik bir Irak heyeti var. E, il ve ilçelerimizi gezdirip e, gelecek ileriki tarihlerde e, bu bölgeye turist çekmek. Ekonomik anlamda hem bölgenin hem ülkenin ekonomisini kalkındırmak yegane amaç bu ama dediğim gibi herkesten destek bekliyoruz.
Bizim Irak'tan, Kuzey Irak'tan gelen altmış beş tane turizm acentesi ve yetkili kişiler gelmiş. Bizim Hakkari, Yüksekova, Şemdinli ilçelerimizi ziyaretine güzel bir info olacak. İlk defa geliyorlar bu bölgemize. İnşallah turizm adına çok güzel bir çalışma olacak. Bu vesileyle belki güneydeki Arapları da bu bölgeye getirmiş oluruz.